Filiz Hanım ve Fatma Hanım birazdan mekanı gezecekler. Heh, Osman Bey de geldi. Dünürlerimizin tüm sorularını Osman Bey ve Aslı Hanım birlikte yanıtlayacaklar.
Evet, şimdi isterseniz girişten başlayalım. Misafirlerimiz buradan, evet, buradan girecekler. Halı üzerinden.
Beyaz halımız var ortada.
Evet, siz devam edin Osman Bey.
Ondan sonra burada nikah masamız var. Evet. Tabii gelin yolunda özel çiçeklerimiz var. Arka tarafta da çok gene aynı şekilde takım çiçeklerimiz var. Misafirlerimiz burada oturup herkes geldikten sonra da çiftimize giriş yaptıracağız.
Dünürlerimize şöyle bir açıklama da yapmak istiyorum. Burada kolonlarımız var gördüğünüz gibi. Bu kolonları da sizin hayalinizdeki düğünde kurdele ve fiyonklar vardı.
Evet.
Bütün bunların üstünden fiyonk, kurdele üzerine fiyonklar. Yani burada gördüğünüz bütün kolonları da bu şekilde süsleyerek kapatacağız. Masalar zaten gördüğünüz gibi ondan bile daha güzel olacak.
Düğün mekanımız Boğaz'a nazır bir restoran. Merve'nin hayali de Boğaz'da bir düğündü. Annesi bir kez daha kızının hayallerini gerçeğe dönüştürmüş oldu.
Şimdi burada işte bu görülen mekanda büyük böyle bakır taslar düşünün.
Evet.
Onların içinde ateşler yanıyor.
Masalarımız da var sanki.
Ve aynı zamanda dediğiniz gibi dışarıda olacak olan misafirler için bir bistro masa da koyarız birkaç tane.
Şey olacak mı, havai fişek gösterisi falan ufak çapta öyle bir şey var mı?
Şimdi havai volkan fıskiye var fakat biz bütün gece bunu, o volkanlar zaten biliyorsunuz bir anlık bir şey.
Volkan fıskiye oluyor. Hı. Evet.
Halbuki o bütün gece yanan bir şeyi biz tercih ettik.
Hı.
Yani bütün gece yemek yerken dışarıya baktığında deniz, o ateş, manzara çok hoş bir görüntü.
Manzaranın içinde, evet. Evet.
Denizi ben çok seviyorum. Giresun'da benim evim deniz karşısında.
Tamam işte size orayı hatırlatmak için.
Ya,
Baksanıza, mekan Fatma Hanım'ın da içine sindi. Filiz Hanım mekana bir göz atmayı tercih ediyor. Bakalım mekanı beğendi mi?
Nasıl?
nasıl buldunuz?
Sizin de hakikaten muhteşem hisler uyandıran bir yer burası.
İdare eder.
Zaten şimdi sizleri masaya alacağız.
Gurme olarak herhalde
Bu tadımları
Tadımlarımızı yapacağız.
tadım, evet.
yapacağız. Şöyle buyurunuz.
Sağ olun.
Üşütmeyelim sizi düğünden önce.
Filiz Hanım mekanı beğendi.